Merhaba. Öncelikle bu güzel organizasyonun bir parçası olmamı sağladığınız için sayın yöneticilerime çok teşekkür ediyorum. Mesleğimi özgürce, neşeyle, mutlulukla icra etme olasılığı bulduğum yer. Bunu sağlayan Sayın Başhekimim Adnan Debelioğlu'na ve benim için değeri tarifi edilemez müdürem Sayın Soner Araz'a ve bu uğurda katkısı olan tüm çalışma arkadaşlarıma, tüm sorumlularıma çok teşekkür ediyorum. 10. yılımız kutlu olsun.
İlk atama yerim olan Bahçelievler Devlet Hastanesi'nde 2017-2022 yıllarında çalıştım. Çalıştığım yıllarda çok güzel dostluklar, arkadaşlıklar kurdum. Halen sürekli görüştüğüm arkadaşlarım var. Bu süreçte çok güzel zamanlarımız ve başarılarımız oldu. Şu an Hatay Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görev yapıyorum. Deprem zamanı yöneticilerimiz ve arkadaşlarımız bizimle yakından ilgilendi. Hastaneden büyük bir ekip kendi ekipman ve malzemeyle beraber depremin ilk zamanlarında burada oldular. Depremzedelere yardım ettiler. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Sevgili Bahçelievler Devlet Hastanesi ailesi, bu hastanede geçirdiğim 7 yıl boyunca meslektaşlarım ve yönetimin desteğiyle birlikte her zaman en iyisini yapmaya çalıştık. Bu süreçte edindiğim deneyimler ve dostluklar benim için çok kıymetli. Bu hastanede çalışmak benim için unutulmaz bir deneyimdi. 10. yılınızı kutlar, sağlık dolu nice yıllar dilerim.
Bahçelievler Devlet Hastanesi benim uzman olarak ilk çalıştığım hastaneydi. Ekip muhteşemdi, çok iyi anlaşmıştık. Çok huzurlu ve mutlu bir çalışma ortamımız vardı. Başta Sayın Başhekimimiz Adnan Bey olmak üzere bütün ekibe saygı ve sevgilerimi iletiyorum. 10. yılınız kutlu olsun.
Bugün Bahçelievler Devlet Hastanesi'nin 10. yılını gururla kutluyoruz. Geriye dönüp baktığımızda birçok başarıya ulaşılmış olduğunu görmek gurur verici. Ve BDH ailesinin bir üyesi olarak sizlerle birlikte çalışmış olmaktan hep mutluluk duyuyorum. Hatay Arsuz'dan hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
2015 yılında ilk görev yerim olan Bahçelievler Devlet Hastanesi'ne atandım. Çalıştığım süreç içerisinde çalışma arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım adeta bir aile ortamı gibiydi. Çok sıcak bir ortamımız vardı. O kadar mutluydum ki işe seve seve geliyordum. Başta bize bu yol göstericiliğini yapan, ekip birliğini, dayanışmasını öğreten Soner Hanım'a, canım çocuk servisi ve yeni doğan ekip arkadaşlarıma ve diğer bütün ekip arkadaşlarıma, tüm yöneticilerime sevgiler, saygılar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.
Sevgili Bahçelievler Devlet Hastanesi, 10. yılınız kutlu olsun. Ben de sizinle 9 sene çalışma fırsatı buldum. Bu ailenin bir parçası olmaktan her zaman gurur duyacağım. Hepinizi çok özledim. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.
Merhabalar, ben Recep Ete. 6 yıl boyunca çalışmış olduğum Bahçelievler Devlet Hastanesi'nin 10. yılını kutluyorum. Değerli yöneticilerim ve çalışma arkadaşlarıma selam olsun.
Bahçelievler Devlet Hastanesi meslek hayatıma ilk başladığım yer olmasıyla, bana kattıklarıyla, edindiğim tecrübelerle her zaman bende ayrı bir yere sahip olacaktır. Orada sizlerle birlikte geçirdiğim 5 yıl içerisinde tecrübeleriyle, bilgi becerileriyle Ve liyakatleriyle bana değer katan herkese her zaman bir teşekkürü borç bileceğim. Nerede olursa olsun dostluklarını her zaman yanımda hissedeceğim dostlarıma selamlarımı iletiyorum. 10. yılınız kutlu olsun.
Merhaba İstanbul Bahçelievler Devlet Hastanesi ailem. Ailem diyorum çünkü benim meslek hayatımda çok önemli bir yeri var. Bu süreçte bana ve tüm hastane çalışanlarına desteğini hiçbir zaman esirgemeyen, hastanenin kuruluşundan bugüne emeği olan başta kurucu başhekimimiz Sayın Uzman Doktor Adnan Develioğlu'na ve Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürüm Sayın Somer Aras Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Herkese sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.
2014-2017 yılları arasında Bahçelievler Devlet Hastanesi'nde kulak burun boğaz uzmanı olarak çalıştım. Başta hocam Adnan Develioğlu ve diğer tüm çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Çok güzel vakit geçirdim, çok güzel günler geçirdim, çok iyi bir 3 yıl geçirdim orada. Hastanenin 10. yılı sanırım şu an. Nice 10 yıllara diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Hastanemizin 10. yılını kutluyorum. Bahçelievler Devlet Hastanesi'nin bir çalışanı olmaktan gurur duyuyorum. Yöneticilerime ve çalışma arkadaşlarıma selamlarımı iletiyorum. Nice 10. yıllara.
Merhabalar, ben Doktor Gökçe Yılmaz. Öncelikle hatırlanmak çok güzel ve bana bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Şu an Bahçelievler Devlet Hastanesi'nin 10. yıl kutlama törenindesiniz. Zaman çok hızlı geçiyor. Ben o hastaneye ataması ilk yapılan hekimlerden biriyim. İnşaat halindeyken başlamıştım göreve. Benim de uzmanlık hayatımın ilk hastanesi. O yüzden gönül bağım çok büyük. Orada uzun yıllar boyunca başta yoğun bakım ve ameliyathane anestezi ekibi olmak üzere diğer tüm çalışma arkadaşlarımla, meslektaşlarımla ve başhekimlikle sevgi, saygı ve uyum içerisinde çalıştım. 10 yıllık bu çok başarılı hastane sürecine yakından tanıklık ettim. Nice 10 yıllara diyorum. Günlere gelmesine emeği geçen herkesi tebrik ediyorum ve size Kuşadası'ndan sevgiler yolluyorum.
Bahçelievler Devlet Hastanesi'nin kuruluşunun 10. yılı kutlu olsun. Kuruluşundan bu yana kadar geçen sürede burada çalışmış olmanın haklı gururunu taşıyorum. Başhekim Adnan Develioğlu liderliğinde sıfırdan bir aile meydana geldi. Bu özel günde hastanemizin başarılarının devamını diliyor, tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Merhabalar çok kıymetli Bahçelievler Devlet Hastanesi ailesi. Öncelikle 10. yılınızı canı gönülden kutluyorum. Yaklaşık 2014-2018 yılları arasında 4 sene kadar dahiliye uzmanı olarak hizmet ettim. Ve bu süreçte gerek samimi ve iletişime açık yönetim kadrosu, Yine çalışkan ve samimi hekim kadrosu, gerekse çok cana yakın ve çalışkan, becerikli hekim dışı kadrosundan bir sürü dost, arkadaş edinme imkanım oldu. Tabii her zaman dikensiz gül bahçesi değildi. Ama tecrübelerime dayanarak söyleyecek olursam yıllar içerisinde başka kurumları da gören biri olarak benim için hala içinde bir sürü dost barındıran çok güzel bir kurumda çalıştığınızı söyleyebilirim. Güzel ve başarılı geçireceğiniz nice mutlu yıllarınız olsun. Sağlıcakla kalın. Unutulmadığınız her zaman kalbimdesiniz.
Bahçelievler Devlet Hastanesi benim ikinci bir ailem gibiydi. Burada keyifle çalıştım ve çok değerli dostlar edindim. Bu aileye katılmak benim için büyük bir ayrıcalıktı. Bu güzel deneyim ve birlikte yaşadığımız anılar için herkese teşekkür ederim. 10. yılımız kutlu olsun.
Mecbur hizmetimi 2014-2015 yıllarında Bahçelievler Devlet Hastanesi'nin yeni açıldığı, ilk açıldığı günlerde orada gerçekleştirdim. Benim için çok verimli zamanlardı. Kendimi geliştirme ve hastalara hizmet etme şansını edindim. Ve bu yüzden de çok mutluyum. Çok iyi bir çalışma ortamımız vardı. Halen de öyle olduğunu tahmin ediyorum. Tüm eski dostlarıma ve günümüzde orada hala hizmet veren tüm aileye sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
2016 ve 2020 yılları arasında uzmanlığımın ilk göz ağrısı olan Bahçelievler Devlet Hastanesi'nde acil tıp uzmanı olarak görev yaptım. Çalıştığım bu süre zarfında ailemden uzak kalmama rağmen bana aile sıcaklığını hissettiren değerli başhekimimiz Adnan Develioğlu'na ve diğer yönetici arkadaşlarına, yine acil serviste beraber çalışmaktan son derece keyif aldığım ve bende özel bir yere sahip olan acil tıp uzmanı ve pratisyen arkadaşlarıma, yine acil serviste bana ekip ruhunu hissettiren değerli hemşire arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Hastanemizin 10. yıl kutlamalarında bulunmaktan ve hatırlanmaktan dolayı son derece mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Nice başarı dolu onlu yıllara, Güller Diyarı Isparta'dan sevgi ve selamlarımla.
2014 yılında ilk görev yerim olan Bahçelievler Devlet Hastanesi'ne atandım. Bu süre boyunca ekip çalışmasının nedenli keyifli olduğunu deneyimlemiş oldum. Başta Sayın Başhekimim Adnan Develioğlu'na ve beraber çalıştığım tüm sağlık ekibi arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Mesleki ve sosyal alandaki tüm becerilerini, deneyimlerini örnek aldığım, bana olan katkılarından dolayı minnet duyduğum Sayın Müdürüm Soner Araz'a ayrıca teşekkür etmek istiyorum buradan. Kendisi iyi ki var. Hastanemizin 10. yılı kutlu olsun.
Açıldığı ilk yıldan itibaren 8 yıl görev yaptığım dönemde Bahçelievler Devlet Hastanesi'nin tüm çalışanlarının güler yüzlü, fedakar ve özverili bir şekilde çalışmalarına tanık oldum hep. Daha nice mutlu, sağlıklı 10 yıllar diliyor ve tüm eski çalışma arkadaşlarımın hepsine buradan sevgiler gönderiyorum.
Hastanemizin 10. kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. Öncelikle sağlık alanında yapmış olduğunuz hasta ve hasta yakınlarının sağlığını önemseyen kurum içi uygulamalarınız, hastane bilişim sistemlerine ve çalışanlarınıza kattığınız değerler için eski çalışanınız olarak çok teşekkür ederim. Başarılı faaliyetlerinizi uzaktan da olsa takip ediyor, en az sizler kadar mutluluk duyuyorum. Başarılarınızın devamını dilerim. Tekrar görüşmek dileğiyle.